Aa. Kim daha iyi çizerse onu alır.
Ellersiz ve sadece ağzını kullanarak.
Genişlet onu. Evet.
Hadi, şimdi senin zamanın.
Hadi gidelim. Tamam.
Hmm, eller kullanmadan ağzına bir şeyi almak çok zor. Nasıl yapacağım? Bekle, ne? Sen nasıl yapıyorsun? Of, hadi ama.
Ah, ah tamam ben de yapayım.
Çikolata şelalesini almak istediğim için en iyisini denemem gerekiyor.
Ah, neden senin çizimin benimkinden daha iyi?
Benimkinden. Hmm, hiç de o kadar iyi değil.
Tamam. Ah, ne yapacağımı biliyorum. Bu sefer daha da iyi olacak. Artık çizebiliyorum.
Ne? Bunu nasıl yaptı? Hadi ama ben öyle katlayamam. Ah! Çok komikti.
Oh!
Gülmeyi kes.
Ah! Ne yapmalıyım? Tamam. Çizmeye devam edeceğim. Bekle. Emma'nın çok güzel bir çizimi var. Ve benim o kadar fazla kesin bir şeyim yok. Emma'nın çizimini mahvedebilirim.
Ha, hayır.
Çizimim!
Anlıyorum. Mahvoldu. Hepsi Stella yüzünden. Bana mı gülüyor? Ally, sana da hapşırayım mı? Ne? Hayır, çok komik. Yüzüm. E, gülmek için. Ne yaptın?
Ne yapıyoruz anlamıyorum.
Resmim mahvoldu.
Ve şimdi seninle ilgileneceğim.
Kalk. Hadi gidelim.
Ee, süre doldu. Kızlar, işlerinizi görme zamanı. Tamam. Peki Ellie ne yaptı? Evet, bu uymuyor. Ve yüzüne ne oldu?
Ah, hayır. Ah, hayır.
Tamam, çabucak boyayı sil ve şimdi Emma. Yani bu bir dehşet.
A A A.
Onun hafızası da uymuyor. Daha çok çaba harca. Stella güzel bir rüya görecek mi?
Çizim mi? Şey, çiziminiz beklediğimiz kadar mükemmel değil ama...
Kesinlikle diğerlerinden daha iyi. Zaferi Stella'ya veriyorum. Çikolata çeşmesinden lezzetli çikolatanın tadını çıkarırsın umarım.
Teşekkürler. Vay.
Hmm, bir deneyeyim. Oh evet, en iyisiyim ve en iyi ödülü aldım. Stella çok lezzetli yiyor. Ne yapacağımı biliyorum. Oh, senin daha büyük bir pipetin var. Hmm, çok iyi. Evet, haklısın.
O kadar lezzetli. Ah, ne? Ah, hayır. Tüm çikolatamı mı içtin? Ama o benim gelinime ait. Bu adil değil.
Şimdi ise harika bir şey çizeceksin. Sadece sevimli bir köpeğe bak. İşte Betty. Ama onu çizmeyeceksin. Betty sana bir şey getirdi. İşte Betty'den bir hediye. Onu çizmen gerekiyor. Kim işi daha iyi yaparsa hediyesini alacak. Şimdi başlayabilirsin. Ah, bir ödül kazanmak istemiyorum ama bir şeyler çizmem lazım. Yoksa öğretmen ailemi arayabilir. Eh, hiçbir şey yapmazsam bir resim çizerim ama kötü çizerim. Of! Nasıl en kötü çizebilirler? Biliyorum, böyle bir ödül istemem. Doğru, ayak kokumu kullanacağım. Of! Hop! Hop! Pardon.
Ve ayaklarımla çizeceğim. En kötü kısmı bu.
Tamam. Belki dirseklerimle çizerim.
Evet, bu kesinlikle berbat olacak. Tamam, başka bir renk kullanayım. Ah, hayır. Hadi ama. Vay, çizimin felaket. Ah, kızlar. Süre doldu. Çizimlerinizi gösterin.
Hadi gidelim.
Ah, özür dilerim. Evet, bu pek iyi değil. Ya seninki? Şuna bak, bu mükemmel.
Kapa çeneni.
Havalı.
Hey, merhaba, Ellie.
Aa, ne? O ne? Bekle, işte benim.
Merhaba. İğrenç. Bu korkunç. Kuralları değiştirmeye hazırım. Hediye bu korkunç resme gidiyor. Buyur Ali.
Bezelye mi? Asla. Hayır, o değil. Ah, neden yapmalıyım ki? Gerçekten denemem mi gerekiyor? Zaten kim yer ki onu?
Bekle. Bu Nutella. Vay kızlar, bu çok lezzetli.
Hmm, gerçekten beğendim.
Duyamıyorum.
Ne?
Hmm, bir sürü deneyeyim. Çok lezzetli.
Aman tanrım. Gerçekten kakamı yiyor. Hayır. Teşekkürler.
Peki, senin seçimin? Bu tüylü kediyi nasıl buluyorsun? Adı Johnny. O çok sevimli ve kesinlikle onu kendin için isteyeceksin. Sonra özel bir görevin olacak. Kağıda değil, yüzüne çizeceksin. En iyi kediyi çizen kazanır.
Gidesin. Evet.
Ah, tamam. Hmm. Beyaz ve siyah kullanmama izin ver. Önce siyah, burnu boya. Sonra, evet, bıyıkları boyayacağım. Harika. Tamam, kaşlarımın üzerine de biraz. Oh, doğru. Ben de burnu boyamaya başlayayım. Aynen öyle. Birkaç bıyık da.
Kızlar mı? Hadi amatörler. Ben profesyonel olacağım. Ve elimden gelenin en iyisini çizeceğim. Şimdi yapabilirim.
O beyaz.
Oh, evet. Bu çok komik. O kazanmayacak. Ne? Neredeyse bitirdim. Şuna bak. Ne yapıyorsun? Ne? Bak. Oh, onun mükemmel bir yüzü var. Onu mahvetmemiz lazım. Aa, evet, biraz su yardımcı olur. Hey Eli, ne yapıyorsun? Hayır. Çizimim. Evet. Neden bunu yaptın? Ah, hayır. Evet, bu çok komik. Tamam, çizimimi henüz bitirmedim. Hmm. Ve bu sefer ben kazanamayacağım çünkü Emma kazanan olacak. Ne yapacağımı biliyorum. Hey, Emma, sana söylemeliyim. Makyajım pek iyi değil. Ben de çaresizim.
Ayna. Anlıyor musun?
Yardım etmemi ister misin? İşte böyle. Mükemmel. Teşekkür ederim. Sen çok iyi bir arkadaşsın. Harika. Evet. Vay kızlar, süre doldu. Çizimlerinizi gösterin. Yardım et.
Hadi gidelim.
Üzerinde mahvettiler. Vay! Hayır, bu korkunç baba da. Neden palyaço gibi yapıldın? Oo, ne? Palyaço mu?
Hayır, yapamam.
Ne yaptım ben? Bu kolaydı. Peki, sonra Johnny gidiyor. Hala mı?
Aa, Stella.
Gerçekten mi? Teşekkür ederim. Ah, bu tatlı şeye bak. O çok sevimli.
Seni seviyorum.
Ah, galiba alerjim var.
Çok sıcak. Ah, çok tatlısın. Vay! Uh, Stella, bir şey yanlış gidiyor.
Sen, vay be.
Ah, soslarımız var mı? Evet kızlar, bu balığı ödül olarak alacaksınız. Iy, bunu istemiyoruz. Soslarla çizim yapmanız lazım. Açın ve parmaklarınızla çizin. Hmm, lezzetli. Tamam, süreniz başlıyor.
Ah, peki. Bir de şununla deneyeyim.
Sarı.
E, nedir?
Ha, tamam, başka bir paket açıldı. Başka bir tane daha.
Harika.
Ne yaptın Stella? Hey, paketlerini bana fırlatmayı bırak.
Tamam, başlayayım. İlk olarak ketçabı açalım.
Ah, evet. Tamam. Şimdi taslakla başlayacağız. Harika. Şimdi bazı detaylar. Oh, ne çizeceğimi biliyorum.
Evet.
Hemen hadi sarı parçasını koyalım.
Öyle mi? Nerede?
Ve başka bir taslak. Mükemmel. Şimdi
Bekle. Ne? Daha fazla yok.
Yok.
Köri. Hmm. Peki, bir tane daha açacağım. Tamam. Şimdi aynı şekilde bazı detayları boyamam gerekiyor. Tamam. Neredeyse bitirdim. Şimdi rengi doldurmak için ketçap lazım. Mükemmel.
Bu çok sevimli.
Neredeyse bitirdim. Ne? Onun çizimine bak. Hmm. Bir şey bulmam gerekiyor. Ah, işte bu. Tüm beş parmağımla çizeceğim. Daha hızlı olacak. Ah, çok lezzetliler. Bir tane denemelisin. Hmm.
Hmm, çok iyi.
Ah, evet. Çok lezzetliler. Ve çok açtım. Hmm. Biraz daha deneyeyim. Ah, evet.
Selam Amelia.
Ah, ne yapıyorsun Stella?
Selam Amelia. Naber?
Ah, ne? Çok lezzetlisin.
Ah, hayır. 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 Düşme. Ah, çizimim. Hayır. Mahvoldu. Hmm, lezzetli.
Hadi gidelim.
Kızlar, süreniz doldu. Hadi çizimlerinizi görelim. Ah, hayır. Hiçbir şey yapmadım. Sadece bütün sosları yedim.
Oo, Emma'nın güzel bir çizimi var. Ona ihtiyacım var. Mola için bir fikrim var.
İyi bir ana ihtiyacım var. Üzgünüm. Üzgünüm. Evet, gördüğüm en iyi çizim değil.
Bozulmuş.
Tamam, şimdi sadece pedlere ulaşmam gerekiyor ve işte gidiyoruz.
Bu sensin. Hayır, hayır değil. Hayır, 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 hayır. Şimdi buraya gel.
Hmm. Peki, Stella, ya sen? Vay, harika çizimler. Süper. Ya Emma? Resim nerede? Emma? Boş bir sayfam var. Hmm. O zaman ödül Emma'ya gidiyor. Çünkü o hiç resim yapmamış. Ne? Aa, işte böyle. Bana tuzak kuruldu. Bu adil değil. Kokmuş balığı yemek istemiyorum. Aa,
Korkunç.
bana mı gülüyordun? Ah, bir fikrim var. Sadece kızartmam lazım.
Bir ay mı?
Hadi çalış. Ocak. Ah, ne yapıyorsun? Güvenli değil. Hadi ama. Ah, üzgünüm. Bu güvenli değildi. Ama bu komikti. Gerçekten bu balığı kızartmam gerekiyor. Belki daha iyi olur.
Tamam, sanırım bitirdim.
Harika.
Tamam. Şimdi kesinlikle balık yiyebilirim. Hmm, deneyelim.
Hadi gidelim.
Lezzetli kokuyor.
Güzel. Oo, ne kadar iyi. Hmm, o kadar da kötü değil kızlar. Hey, hadi küçük Emily'mizin ne istediğini öğrenelim.
İşte orada.
O çok aç. Vay, bu bir burger. Hadi hep birlikte bir burger yapalım. Haydi. Konuşan bir çöreğe ihtiyacım var. Bir tavada kurutulmalı. Şimdi taze kıymadan bir köfte yapıp kızartıyoruz. Hmm, harika. Kahverengi olana kadar pişirin. Domates ve bir parça soğanla kaplanmış bir ekmek üzerine yayıyoruz. Her şeyi başka bir ekmekle kaplıyoruz. Vay canına! Ne kadar havalı. Şimdi ben de bir burger yapacağım. Bunlar ekmek mi? Onlara ihtiyacım yok. Ben bir donut burger yapacağım. İnanılmaz lezzetli olacak. Yarılara kesin. İçine lezzetli çikolata koymamız gerekiyor. Üzerine ekşi jel süreceğiz ve renkli marshmallowlar koyacağız.
Kimlerse...
En sevdiğim gökkuşağı marmelatlarını koyalım ve çilek şurubu ile kaplayalım. Üzerine başka bir çörek koyun ve işte hazırız. Çarşamba. Hamburgerimize bak. Ah, seni rahatsız ettiğim için özür dilerim.
Ah, evet. In-N-Out Burger haklıydı. Hatta gözlerim bile. Özel bağ. Köfteyi kızartın. Ve şimdi burgerin savunmasız görünmemesi için lezzetli bir küçük süsleme yapalım. Dişlerimiz, dilimiz ve gözlerimizde olacak. Bakalım kim kimi yiyecek? Kral, Ines'ten burger için birkaç tane jelibon göz al.
Torunumun yanına yaklaşma.
Demo.
Sen canavarsın. Ah, Krem Sting. Çarşambanın bir arkadaşı.
Teşekkür ederim. Harikaydın. Bana marmelat gözler almayı başardın ve hayatta kaldın. Harika. Tek yapmam gereken gözlerimi takmak ve her şey hazır.
Aa, çarşamba hamburgerin korkutucu görünüyor.
Beğendim. İçinde bir şey var. Tadını çıkar. Hmm, ne kadar lezzetli bir şey. Yakında denemeliyim. Aman tanrım. Bu burger çok çirkin görünüyor. Ama kesinlikle bunu yapan çarşambaydı. Lezzetli. Ve burada ne var? Tamam. Hmm, sıradan görünüyor. Denemeliyiz. Ah, bu bir soğan mı? İğrenç. Ah, oh. Vay, bu tatlı donut burger lezzetli bir ikram mı?
Biliyor musun? Bu gerçekten inanılmaz. Evet, harikaydı. Seni seviyorum bu sadece.
Harika.
Evet evet.
Şimdi marmelatı deneyelim.
Ah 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 bu sadece.
Lezzetli. Hangi burgerin kazandığını seçmem gerekiyor. Ve ben hmm, çarşambayı seçiyorum. Bu marmelatlı gözleri denemeliyim.
Bu güzel. Hem hamburgerimi beğendi mi?
Taş, kağıt, makas.
Harika.
Kağıt makas. Ah, yine kaybettim. Ah, taş kağıt mak.
Taş, kağıt, makas. Gerçekten mi?
Şarkı söyle bana gel.
Yapma. Ay çık kafamdan. Hazır mısın? Hindistan cevizi istiyorum. Umarım dünyanın en lezzetli kakaosunu yaparsın. Ah, kakao hazırlaması en kolay yemektir.
Tek ihtiyacım olan.
Kakao ve süt, hepsini bir tencerede karıştırıp ateşte karıştırıyoruz. Şimdi biraz çikolata ekleyelim. Çikolata tamamen eridiğinde kakaoyu bir bardağa dökebilirsin. Bardağımı nasıl buldun? Torunum bana büyükanne günü için verdi. Ah, çarşamba orada ne yapıyor? Gerçi o kadar önemli değil. Hmm, ne yapmak istiyorum? Oh, doğru. Çikolatadan kakao yapmak istiyorum. Çok lezzetli. Hmm, nefis. Tencereye koyalım ve evet, beni doğru duydunuz. Şeker eklemek istiyorum. Oldukça iyi. Babaanne, minicik bir tutam yiyeceğim. Sorun değil. Ah, iyi kız. İzlemiyor mu? Oh, her şeyi döküyoruz. Harika. Aman. O kadar şeker kendiliğinden dökülüverdi. Tamam. Biraz süt dökelim ve biraz boya ekleyelim. Vay, ne kadar güzel. Her şeyi karıştır. Ve bir glazürüm var. Mavi ve çok lezzetli. Onu bardağın üzerine dök. Biraz serpilmiş şeker. Ve harika. Çikolatalı sütümüzü içine dökelim. Ah, ah, tabii ki krem şantiyle süslemeliyiz. Hmm, ne kadar güzel ve lezzetli. Üstüne biraz marshmallow.
Sadece son rötuşlar kaldı. Bir gökkuşağı tüpü ve bir unicorn. Haha. Ne kadar tatlı değil mi?
Ortaya çıkıyor. Sadece bu çikolatalı süt için güzel bir pipetim var. Tada!
Hmm, bu kakao sanki bir unicorn üzerine kusmuş gibi görünüyor. Şimdi size gerçek kakaonun nasıl görünmesi gerektiğini göstereceğim.
Of, bu da ne?
İlk büyük anne bu iş görür. Şimdi üzerine biraz çikolata ve krem şanti dökelim. Tabii ki kan efekti için çilek şurubu. Şimdi de birkaç solucan ekleyelim.
Elbette marmelat bir tüp istiyor ve ben bittim.
Rica ederim.
Vay, her şey harika görünüyor. Nereden başlamalıyım? Vay, çok renkli. Bunu yakında denemeliyim. Hmm, lezzetli. Tamam, bunu deneyeyim. Vay, büyükannemin kakaosu çok lezzetli. Rica ederim canım. Ne? Oh, peki bu nedir? Bardak ürkütücü görünüyor. Kurtlar mı var? Ne korkunç. Onları çıkarmalı ve kakaoyu denemeliyim. Hmm, fena değil. Bir kazanan seçmem gerekiyor ve kazanan Ines. Yaşasın, kazandım. Kakaomun en iyi olacağını biliyordum. Oo, çok eğleniyorum. Patates kızartması istiyorum. En lezzetli olanlardan olsunlar istiyorum.
Çarşamba günü patates soymam gerek.
Senin neyin var?
İlk ben aldım. Tamam, diğerini alacağım. Patatesleri en hızlı yöntemle soyuyorum. Bugün TikTok'ta böyle bir pratik bilgi gördüm. Aman, üzgünüm. Ah, Enid, soyulmuş patatesi neden büyükannenle paylaşmıyorsun? Onu çıkarmana yardım edeyim. Ah, çekil, hadi. Ah, al bakalım tatlım. Evet, teşekkürler büyükanne. Şimdi onu küçük dalgalı küpler halinde keseceğim.
Ve şimdi renkli bir boya ekleyelim. İşte burada. Çok parlak. Ne kadar harika, değil mi? Şimdi hemen yağda kızartmalıyım. Of, daha fazla yağ ekleyin ve patatesleri kızartmaya gönderin. Harika. Hı hı. Onları çevirmeye hazırım sanırım. Hmm, çok renkli görünüyorlar ama çok sıcaklar. Ah.
Gökkuşağı patateslerime bak. Çok havalı.
Üst seviye.
Oh, patateslerim de pişti. Onları çıkarmanın zamanı geldi. Vay, çok lezzetli oluyorlar. Tamam, durmalıyım. Her şeyi sepete koyuyorum ve patates kızartmalarını daha lezzetli yapmak için biraz ketçap sosluğa döküyorum. Müthiş. Teşekkür ederim Enid.
Harika. Teşekkür ederim.
Büyükannem gerçekten harika yemek yapıyor. Wednesday, nasıl gidiyor?
Oldukça iyi gidiyorum. Patatesleri çoktan pişirdim ama bu şekilde servis edemem. Onları siyaha boyamam gerekiyor.
Nereye işaret ettiğime bakmadım.
Ama hadi, büyük anne. Neden bu kadar korkuyorsun? Sadece boya. Bak, gitti. Patatesleri boyamak için ikinci deneme. Harika. Biraz ketçap dök ve her şey hazır. Siyah patates kızartmaları tüketim için hazır.
Harika. Çarşamba, patateslerin harika görünüyor. Çarşamba, çok iyisin. Bunu yaptığına çok sevindim. Rica ederim Emily. Bu ne? Patates mi? Bunu denemeliyim. Yanmış değiller. Aslında çok lezzetli. Ketçapla deneyelim. Çok iyi. Bu patatesler o kadar lezzetli ki duramıyorum.
Hmm, lezzetli.
Nefis. Tamam. Sırada ne var benim için burada? Oh, normal patates kızartması. Onlar da lezzetli. Tıpkı McDonald's'tan. Üzerine biraz ketçap dökelim.
Evet, öyle dene.
Eller kullanılmadı. Hmm, çok güzeldi. Ha. Geriye sadece yer fıstıklı patates kaldı. Oo, çok renkli. Hmm, ve çok lezzetliler. Ah, sanırım çok doydum. Emily, nasılsın?
Harika.
İyiyim.
Murder.
Büyük anne, bunu benim saçımla yapabilirsin. Hmm, ne istediğime zaten karar verdim ve bunlar krep. En lezzetlisini istiyorum. Oh, hazırım.
Evet, sorun değil.
Ah, bu benim uzmanlık alanım. Ah, en lezzetli krepleri yapacağım. Ah, küreye ihtiyacım yok. Şimdi hamuru tavaya dökmek için kepçeye ihtiyacım var. Harika. Pancake'i kızartıyorum. Şimdi bir spatula lazım. Çevirip tabağa koyacağım. Bak.
Hmm, çok lezzetli pankek yaparım. Ama önce bu bebekle bir şey yapmalıyım. Sanırım. Böyle bırakamam. Aklıma bir fikir geldi. Boyayı ver.
Of, bu berbat.
Hadi bebeği boyayalım Vlad.
Bak şimdi daha iştah açıcı. Emily kesinlikle takdir edecektir. Mükemmel. Ters çevir. Ah, kötü kokuyor.
Bunu seviyorum. Çok hazır.
Bence güzel ama daha renkli şeyler istiyorum. Ama siyahla da başlayacağım. Unicorn'un ana hatlarını yapalım. Şimdi renkli hamurlarla boyayalım. Mükemmel. Hmm, diğer renklere ihtiyacım var. İşte pembe. Oo, çok parlak. Şimdi çeviriyorum. Oo, çok güzel. Ah, sen harika bir kızsın Enid. Teşekkür ederim büyük anne. Ah, benimki de hazır. Başka bir tane. Ve şimdi üstüne biraz akçaağaç şurubu dökelim. Oh, bu çok lezzetli. Mükemmel. Biraz tereyağı. Vay! Büyük anne. Bu harika. Ah, biliyorum tatlım.
Pembe kan ve mükemmeller. Ama kan gibi görünmesi için biraz çilek şurubuna ve üstüne birkaç örümceğe ihtiyacım var.
Aferin oğlum.
Ah.
Vay canına. Bunlar krep örümcek ah çıkarılmalılar.
Kise. Tamam.
Ama hadi pankeki deneyelim.
Güzel.
Aslında çok lezzetli. Oh, tereyağına ihtiyacım yok ama hadi pankeki deneyelim.
Hemen döneceğim.
Güzel. Tamam, burada ne var? Vay, bu bir unicorn. Ne kadar sevimli. Çok lezzetli ve harika.
Sormaya çalışıyorum.
Zaten kimin kazandığını biliyorum ve bu yeme basitçesi. Yine mi kazandım?
Ah adamım.
Ne kadar havalı. Bana inandığınız için teşekkürler arkadaşlar.